Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Frozen sürpriz yumurtamızı açıyoruz. Hadi başlayalım. Evet, şimdi de açalım. Vay arkadaşlar, bakın içinde ne kadar güzel şeyler var. Bakın arkadaşlar. Elsa Mickey Mouse'un labirent oyunları var arkadaşlar. Hemen bunu yerleştirelim ve diğerlerini gösterelim. Bakın arkadaşlar, Elsa, Elsa'nın baskısı oyun hamura bastı. Bu da bir yapbozumuzdan parçaları. Şimdi sizlerle gösterelim. Bunun, bu da Anna'nın kılıfı. Bunlar da figürleri. Bunlar da ondan çıkan güzel turuncu ve sarı oyun hamurlarımız. Bu da cetvel. Bu da çıkan küçük legolarımız. Bu da Olaf'ın kalıbı. Bunlar da yapıştırmaları arkadaşlar. İki tane ve bir tane daha. Bu da böyle çevirebileceğimiz bir oyuncak. Arkadaşlar bu da bir yapışkanlı poşet. Bu da yine El Elsa'nın figürü. Bir tane daha oyun hamur. Bakın arkadaşlar, bu da böyle bir süs. Bu da ayakta duran bir figür. Bu da yapboz parçalarımız. Şimdi hepsini birleştirip size göstereceğim. Hemen başlayalım. Evet. Şimdi de buna geçelim. Böyle bir küçük yapbozumuz oldu.
Çıkartalım. Bunu yapıştıralım. Evet, böyle oldu arkadaşlar. Şimdi de bunlara geçelim. Şunu çıkartalım. Şöyle, şimdi yapalım. Bu da böyle oldu arkadaşlar. Şimdi beyaz'a geçelim. Evet. Şöyle. Arkadaşlar bunlar hiç böyle oldu. Şimdi bir tane daha Elsa'mız varmış burada. Onu da yapalım. Evet arkadaşlar, yaptık. Bu legolarımız, bu topaç, bu puzzle'ımız gördüğünüz gibi bunlar da figürlerimiz. Bu da poşet, yapıştırmalar. Bunlar da labirent oyunları, oyun hamurlarımız da ceplerimiz. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.